Muhteşem bir can bestekar şiir eserini seslendirip yorumlamaktan onur ve kıvanç duyarım. Hazırlayan, yazan değerli yüreğe, değerli şairime, değerli arkadaşıma da selam olsun buradan. Sağ olsun, var olsun. Şimdi bakıyorum sana bir kış akşamında. Bu kez kalbimle değil, aklımla. Anlıyorum şimdi, her çiçek açmamış kalbinde. Bir tomurcuk hayat bulmamış yüreğinde. Peki ben, ben ne için yandım? Neden sevdim seni bu kadar? Neden? Neyi bekledim yıllarca, neyi? Beklentilerim vardı hep. Olur da bir gün karşılaşırız diye. Sevgini görmek istemiştim gözlerinde, o güzel gözlerinde. Sevgimi göstermek istemiştim gözlerimle sana. Ufacık bir hayalle sığdırırken ben seni, sen ise sığdırmışsın herkesi yüreğine. Özene bözene, beni ise kapının eşiğine. Herkes bakmış sana ama sevememiş, sevememiş seni benim gibi, benim gibi sevememiş. Öyle acılar bıraktın ki şu yüreğime. Kalemimin kağıda bıraktığı sözlerden daha acı, çok acı. Öyle yaktın ki canımı, sobada yanan ateş misali. Öyle bitirdin ki beni, her şeyi gömdüm, gömdüm içime. Düşündüklerimi söyleyecek, söyleyeceklerimi, hislerimi, her şeyi. Hepsini gömdüm, gömdüm sevdiğim, gömdüm işte. Her gün o çok sevdiğin şeyleri atıyorum içimden bir bir. Atıyorum. Sıra sana gelince de o vakit ben de, ben de ölürüm sevgilim. Benimle birlikte sen de, sen de gömülürsün o mezara. Çünkü sen içimdeki sevgiden kalan son hatırasın sevgilim. Son hatırasın. Yanlış yerden vurdun beni. Yanlış yerden zamansız vurdun beni sevgilim.
Yarım kalan bir hikayem vardı benim. Ve kendi kalemimle kaderimi başkasının yazdığı, ne bitirmeye gücümün yettiği, ne de en baştan yazmaya ömrümün yeteceği bir hikaye. İşte o yüzden hep eksik, hep yarım kaldım sana sevgilim. Bir cümleydi senden, senden istediğim. Bir cümle, bir cümleydi. Hadi tut şimdi, tut. Mavi uçurtmamın ipini bıraktım ben gökyüzüne doğru. Bak, bak. Ne de güzel süzülüyor, dikkat et sevdiğim. Beni kırdığın gibi. Kırma, incitme uçurtmamı, incitme. Çünkü üzerimde sen varsın, sen varsın. Sen varsın sevdiğim sen. Sen varsın yarım kalan, yarım kalan hikayeyle birlikte. Sen varsın, sen varsın, sen varsın sevdiğim. Sen varsın. Muhteşem bir can bestekar Aziz Can şiir eseri dinlediniz. Dinleyen o güzel gönüllerinize, yüreklerinize de selam olsun değerli şiirseverler. Değerli şairimin tekrar güzel bir eserini seslendirmek ümidiyle kendilerine sonsuz saygı ve sevgilerimi, teşekkürümü borç biliyorum. Sağ olsun, var olsun. Ben Ali Tayfur.